Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle birlikteyiz. Evet, modelimize başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, kenardan hemen düz ilmeklerimizle başlıyoruz. İlk ilmeğimizi boş aldık. Yanından hemen 1, 2, 3 ve 4. ilmeğimiz. Bakın 4 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 tane ilmeğimi örmeden hemen karşıdaki şişime geçirdim ve örüyorum. 9 tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen arkadan geçirdiğimiz ilmeğimiz belli zaten. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Ve 2 tane ilmeğimi biraz önce olduğu gibi örmeden bu taraftaki şişime geçirdim. Yine 9 tane ilmeğimi ördüm. Hemen buradan 2 tane ilmeğimi sayayım şuradan hemencik. 2, 4, 6, 8 ve 9. 2 tane ilmeğimizi örmeden hemen karşıdaki şişimize geçirdik. Geride kalan bütün ilmeklerimizi ise düz ördük arkadaşlar. Evet. Modelimizin arka yüzüne geldik. Kenardaki ilk ilmeğimi boş aldım. İpimi kendi önüme alıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane, 5 tane ilmeğimi ters örerek hiç örmediğim ilmeklerimin yanına geldim. Bakın ilk sırada bu ilmeklerimizi boş geçirmiştik. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Örmeden karşıdaki şişimize geçiriyoruz. Arada hemen ters olan ilmeklerimiz var. Çünkü modelin arka yüzündeyiz ve ters örmemiz gerekiyor. 9 tane ilmeğimi modelimin arka yüzünden ters ördüm. Örmediğimiz ilmeklerimizi aynı şekilde örmeden sağ taraftaki şişimize aktarıyoruz. Yine diğer 9 tane ilmeğimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Evet, 9 tane ilmeğimi ters ördüm. Yine örmeden geçirdiğim ilmeklerimi aynı şekilde örmeden tekrar geçiriyorum. Ve kenarda kalan 5 tane ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Çünkü modelimizin arka yüzündeyiz. Ön yüzüne geldiğimiz zaman kenardaki ilk ilmeğimi boş alıyorum.
Ve 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. İlk başta da olduğu gibi örmediğim ilmeklerimi tekrardan örmeden sağ taraftaki şişime aktardım. Bakın bu iki ilmeği aktardım. Aradaki düz ilmeklerimi yine 9 tane ilmeğimi tekrardan düz olarak örüyorum. Ve yine aktaracağım ilmeklerime geldim. Yine örmeden sağ taraftaki şişime geçirdim. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Yine 2 tane ilmeğim var. 9 tane ilmekten sonra onları tekrardan örmeden geçiriyorum. Kenarda son 5 tane ilmeğim var. Onları da düz örüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. 5 tane ilmeğimizi ters ördük. Örmeden geçirdiğimiz 2 tane şiş ilmeğimiz vardı. Onları şişimize aktardık. Arada 9 tane ters ilmeğimiz var. Modelin arka yüzünden onları sürekli ters öreceğiz. Yine ilmeklerimi aktarıyorum. Diğerlerini ise ters örüyorum. Yine 2 tane ilmeğimi tekrardan örmeden aktardım. Öbür şişime. Arka yüzü bu şekilde görünüyor. Tamamen ters arka yüzü. Düz olan yerimize geldik. İlk ilmeğimizi boş aldık. Düz olan ilmeklerimizi örüyoruz. 2 tane örmeden geçirdiğimiz ilmeklerimiz var. Yine örmeden karşı şişimize geçirdik.
Son ilmeğim. Örmediğim ilmeklerimi tekrar geçirdim. Son ilmeğimi de tekrardan ördüm ve çıktım. Evet, bu şekilde ön tarafında görünüş modelimizin. Tekrardan yine arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece iki tane ilmeğimizi örmeden tekrar aktarıyoruz karşıdaki şişimize. Onlar kendini zaten gösteriyor arkadaşlar. Yine o iki ilmeğimize geldik. Örmeden karşı taraftaki şişimize geçirdik. Son ilmeğimi de ördüm. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sıra daha öreceğiz. Evet, o iki ilmeğimizi tekrardan yine örmeden geçiriyoruz. Diğer ilmeklerimiz düz olacak şekilde örüyoruz. Evet. Yine geldik o iki ilmeğimize. Örmedik arkadaşlar, bakın. Örmedik, toplaması gerekiyor çünkü alttaki sıraları. İyice belirginleşti çünkü. Torbalandı. İstediğimizi göstermeye başladı. İki ilmeğim var, yine aktardım. Hemen arka yüzünden de tekrar sayacağız modelimizi. Kaç sıra olmuş? Evet, burası lastiğimiz. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. sıradayız arkadaşlar. Hemen 8. sırada ipimiz karşıda olacak. Artık buradan ters örmeyeceğiz. İpimiz karşıda olacak ve bütün ilmeklerimizi modelimizin arka yüzünden düz öreceğiz. Daha önceki sıralarda ters örmüştük. Şimdi düz öreceğiz. Burada aktardığımız ilmeklerimiz vardı. Onları da düz olarak öreceğiz.
Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Modelimizin arka yüzündeyiz çünkü. Evet, aktardığımız ilmeklerimiz vardı. Artık onları aktarmıyoruz. Düz öreceğiz. Modelimizin ön yüzüne ters ilmek gelmesi gerekiyor. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yine iki tane ilmeğimiz var bakın. Hemen onları da diğerleri gibi düz öreceğiz. Evet. Hemen ön yüzüne gelelim. Ters ördük bakın. Modelimiz ilk kurulumu devam ediyor. Şimdi ipimiz karşıda olacak şekilde bir sıra düz öreceğiz. Ters ilmeğin üstüne düz ilmek getireceğiz. Düz ilmeklerimizi de bitirdik. Evet. Yine modelin arka yüzüne geldik. Arka yüzünden bir sıra düz öreceğiz. Arada haraşo yapmamız gerekiyordu. O ilmekleri örüyoruz şu anda. Evet. Modelimizin arka yüzü böyle. Ön yüzü bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi yeni modeli kuralım. İlk modelimizi bitirdik. Hemen kenardan ilk ilmeğimi boşaldım. Yanındaki düzlerimi örüyorum.
5 taneden sonra 2 tane ilmeğimi uzatmıştım hatırlarsanız. Hemen o 2 tane ilmeğimin olduğu yerden devam ediyorum. Bu defa oradan uzatmayacağız ilmeklerimizi. Hemen buradan görüyoruz. 2, 4 ve 2, 4. 4 tane ilmeğim ortada. Hemen 2 tane ilmeğimi aldım. Örmeden karşı şişime geçirdim. Hemen bunu görüyorum. Uzattığım ilmeklerimi 4 tane ilmeğimi ördüm. 2 tanesini yine örmeden karşı şişime geçirdim. Diğer ilmeklerimi ise düz olarak öreceğim şimdi. Evet. Aşağıda yaptığımız modelin aynısını burada devam ediyoruz. İpimizi önümüze aldık. Ters öreceğiz. 2 tane ilmeğimi örmeden şişime atlattım. Diğer ilmeklerimi ise ters örüyorum. Bakın yine geldik. 2 tane ilmeğimiz örülmeden hemen diğer şişimize aktarıyoruz. Diğer ilmeklerimizin tamamını ters öreceğiz arkadaşlar. Ördük ve bitirdik. Evet. Modelimizin ön yüzüne geldik. Tekrar tekrar göstermek istiyorum. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sadece 2 tane ilmeğimizi örmeden karşı şişimize aktarıyoruz. Ta ki 7 sıra yapıncaya kadar. 7 sıra düz örmemiz gerekiyor ikinci modelin kurulumunu tamamlamak için. Yine 2 tane ilmeğimi tekrar aktarıyorum. Diğer ilmeklerimi ise düz öreceğim. Hemen 7 sırayı tamamlayalım arkadaşlar. Evet, 7 sıramızı tamamladık.
Ön yüzünden görünümü bu şekilde. Hemen arka yüzüne geldiğimizde ipimiz karşıda olacak şekilde ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelimizin ön yüzüne ters gelmesi gerekiyor. Aşağıda yaptığımız gibi haroşayı yapmamız lazım. Atlattığımız ilmeklerimiz vardı bakın. Onları da hemen düz öreceğiz. 2 tane. Diğer ilmeklerimizi zaten düz örmemiz gerekiyor. 2 sıra haroşa yapacağız demiştim. Aşağıda yaptığımız gibi modelimizi tamamlamak için. Yine geldik. Bakın arada 2 tane uzattığımız ilmeklerimiz var. Onları da düz örüyoruz. Evet. Modelimiz arka yüzünden bu şekilde görünüyor. Sadece ters. Ön yüzüne geldiğimiz zaman bu şekilde görünecek. Şimdi bir sıra düz öreceğiz. Modelimizin ön yüzü bitti. Yine arka tarafa geldik. Arka taraftan bir sıra daha düz öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi düz örmemiz gerekiyor. İkinci modelin kurulumunu tamamlamak için. Evet. Son iki ilmeğim bitirdim. Hemen ön yüzünü göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar kavisli olmasını istemiyorsanız 7 sıra örmeyebilirsiniz. Ama böyle çok güzel duruyor. Çünkü sarıda da aynı şekilde yaptım ben. Bakın gayet güzel durdu. Diğer renklerde de. Hani 5 sırada yapabilirsiniz. Böyle petek görünümünde olması için. Ama 7 sırada çok çok güzel durdu. Harika bebek hırkaları yapabilirsiniz bununla. Renkli de yapılabiliyor arkadaşlar. Ördüğümüz haroşa yerine renkli ip de kullanabiliyoruz. O da çok güzel gösterecektir modelimizi. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.